Bayağı neck beard'a doğru gidiyorum ha. Ben iş istediğim gibi sakal bırakamıyorum ya. Böyle insan bayağı şey istiyorum ya. Böyle şey hiç bırakamadım hayatımda sakal. Böyle şeyci sakalı, hipster sakalı gibi falan bırakmak istiyorum. Ya da işte Musa sakalı, Hazreti Musa sakalı falan bırak istiyorum. Ama böyle bayağı bildiğin sex offender sakalı oluyor abi. Bıraktığım zaman. Yani Jahrein olmak istiyorum abi, aynen. Yani bir de şey oluyor abi. Bu sakal olayı nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Mesela şimdi bak. Bak şurada normalde şu ya yanak. Sakal bırakıyorsun abi. Buraya böyle bir santim ekleniyor anasını satayım. O yüzden de insanlar gelip bana sürekli şey diyor. Abi işte kilo mu aldın? Nasıl olacak bu iş? Evet abi, çok peçi benim sakalım. Aşırı boşluk var. Peçi. Peçi bir sakal. Aşırı peçi bir sakal yani. Kenshi oynayacağız bugün, evet. Uzatma abi. Ya ama işte heves ettim. Bak bıyık da bırakmıştım. Onu da bırakmamıştım. Tamam, bıyık kötü olacak, o belli. Bir daha bıyık bırakmayacağım. Chin strap'ten halce bir sakalım var abi. Boynumda çıkmasa. Abi evet, çıkıyor Allah'tan. Allah'tan boynumda çıkıyor. Ya bu kadar zor olabilir mi abi sakal bırakmak? Yani nasıl olacak bu iş? 32 yaşına geldim. Bir anda kilo veriyor gibi oluyoruz kesici. Aynen. Şimdi mesela yanlardan alsam, altlardan biraz alsam, kirli sakala dönsem hemen kilo mu verdin abi diyeceksiniz. Ama aynı kiloyum aslında. Derma roller'la 3 ay her yer <laughs> her gün yağlaman lazım. Nasıl? Sakal yağı falan mı? Bence sakal bırakma abi. Abi ya işte yani biraz bir de abi şöyle bir şey var. Mesela şimdi buradaki sakallar buraya doğru gidiyor, tamam mı? Böyle bir aşağıya doğru gidiyor. Ama buradakiler bu tarafa gidiyor. Bunlar buraya gidiyor, bunlar bu tarafa gidiyor. Yani şey olmuyor mu abi? Tek tarafa gitmiyor mu? Harbiden sikeceğim. Niye olmuyor yani hani? Dürüst yorum yapayım mı abi? Yapma abi. Sen yorum yapma bugün. Sen bugün Baby Keem dinle. <laughs> Wonder'ı çok sinirlendirdim. Sonra dinlediği bütün rapperlara küfür ettim. Çok aşırı sert küfürler ettim abi böyle bayağı yani. Aşırı edepsiz küfürler ettim. Yarrağıma benzemiş ha. Yarrağın o zaman güzelmiş kardeşim. Yarrağın o zaman... Ya hayır ya. Baby Keem'le falan bir sorunum yok. Bunu şey yapmak için söyledim. Semen diye bir sıvı var. 2 hafta düzenli yüze sürünce sakal çıkmaya başlıyor. Okey abi. Ben o zaman sana vereyim, sen sür. Sana lazım sana. Ben o zaman sana vereyim. Ben sana şey yapayım. Evet, Kendrick Lamar'a küfür ettim. Çok sinirlendim. Kendrick Lamar dinleyenler orospu çocuğudur falan dedim. Çok kızdı. Şaka şaka tabii, ben de dinliyorum Kendrick Lamar. Hayır, o sinirlensin diye dedim arkadaşlar ya. Ben de seviyorum Kendrick Lamar. Ama böyle ona o çok sinirlendi böyle yazınca ona. Ben de güldüm. Dedim Baby Keem, Kendrick Lamar, neydi DaBaby, Lil Baby, bunları dinleyenler orospu çocuğudur falan dedim. Değil bu arada yani. Hani ben de dinliyorum bunları. O sinirlensin diye dedim. Çok kızdı ama çok kızdı. Aşırı. Sen işte yorum yapma raple ilgili bilmem ne falan. Lil Pimp. Abi sakalı sürünce işe yarar mı bilmiyorum ama sarımsak da çıkıyormuş. Bayağı sarımsak sürüyorsun. Benim 20 yaşında öyle çıktı sakallarım. Abi sanmıyorum ya. Bence tamamen genetik işi. Bence tamamen genetik işi abi.
Lil Zey. Aynen. Şeker sürüm. Abi en iyisi yüzüme boşalayım. Ne dersiniz? Olur mu? Anasını birdenbire şey döndü. Potions 101 dersine döndü chat anasını satayım. Ha, iksir 101. Herkes böyle bir şey söylüyor. Abi kostik sür. Abi bok sür. Salça sür abi. Ejder meyvesi. Aa, abi bu Cu şakası inanılmaz derecede sıktı. Cu şakası. Yeter yeter. Yeter. Yani bu Cu şakasının ömrü bir haftaydı ve o hafta geçen haftaydı ve bitti. Yani geçen hafta yaptık ve bitti Cu şakasının ömrü yani. Lol lol Cu ne mi? Bilerek yapıyorsunuz artık ya. Bilerek yapıyorsunuz. Şaka da değil bu arada, evet. Çok çıktı bunlar. Ligma, Cu. Bunlar çok çıktı bu aralar. Niyeyse bu bizim lisede yaptığımız en yarraksal şaka türü olan Sokratik şakalar deniyor bunlara. Çünkü soru sorman lazım. Sokratik eğitme yöntemi gibi yani. Soru sorarak eğitiyorsun ya karşındakini. Buna Sokratik şakalar deniyor. Soru sorması lazım karşındakinin şakanın çalışması için. Ve yani hayır lan, bir şey diyeceğim de 2 aydır yoktu abi. O 20 yıldır var o şakalar. Biliyorsunuz değil mi? Yani Mıyala şakası falan 20 yıllık şakalar bunlar yani. Size yeni gibi geliyor herhalde bunlar. Biz lisede yapardık. Aynen, seni benden başka siken oldu mu falan aynı şekilde. Pazarda ananas aldırdım bozuk çıktı. Ananas aldırdım falan işte aynı şey. Mıyala direkt çevirisi aynen. Bu şakaları Sedatlar mı başımıza şey yapıyor ya? Sedatlar çıkartıyor değil mi bunları? Piyasaya tekrardan tedavülden sokuyorlar. Sagma hastalığı. Aynen, sugma hastalığı. Sert sert pompa. Evet evet, bunları Sakmar ailesi şey yapıyor. Hayır, onlar piyasaya sürsün, biz gülüyoruz. İzleyiciler bokunu çıkartıyor. Ha, bir ara maymun meme vardı. Yani maymun da öldü. Mimlerin ömrü artık bayağı şey yani. Peki İntaş Lisesi'nde nasıl şakalar yapılır? İntaş Lisesi'nde şakalar yapılmaz. O, yatırır sikerler İntaş Lisesi'nde. Şaka budur. İntaş Lisesi'nde.